Yeraltı dizisi Kurtlar Vadisi iki bin yirmi altı büyük geri dönüş mü geliyor? Hepsi ve daha fazlası bu kanalda. Sizler de videoya geçmeden önce videomuza like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarınızı belli edebilirsiniz. Beğeni tuşundan sonra hype sekmesi var. Hype sekmesine de bir hype gönderirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Bugün son dönemde kulislerde en çok konuşulan iki bomba projeyi masaya yatırıyoruz. Birisi Yeraltı dizisi, diğeri ise efsanenin geri dönüşü olarak konuşulan Kurtlar Vadisi iki bin yirmi altı projesi. Bu videoda dijital mecralarda ve sektör kulislerinde konuşulan tüm detayları, oyuncu ihtimallerini, senaryo iddialarını ve projede neden bu kadar çok ses getireceğini anlatacağım. Videoyu sonuna kadar dinleyin çünkü bazı detaylar gerçekten çok konuşulacak. Dediğim gibi arkadaşlar, Kurtlar Vadisi projesini bekleyenler videomuza like atarak ve kanala abone olarak sayılarını belli edebilirler. Hype'a da tıklamayı unutmayın. Yeraltı dizisiyle başlayalım öncelikle. Bildiğiniz gibi Yeraltı dizisini Raci Şaşmaz yazıyor. Derin devlet, mafya ve yeraltı dünyası istihbarat temeliyle bir yapım olacak. Fragmanı geldi bildiğiniz üzere. Kurtlar Vadisi, Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz, Suskunlar Çukur gibi bu tarz dizileri izlemiş insanlar için biçilmiş bir kaftan olacak bu dizi. Kulis bilgilerine göre Yeraltı dizisine daha önce de Kurtlar Vadisi ve Eşkıya projelerine yer almış birçok tanıdık oyuncunun diziye yeniden katılma olasılığı yüksek. Henüz resmi bir kadro açıklanması yok. Bildiğiniz kadro açıklanmaları var. Fakat dizide Kurtlar Vadisi, Eşkıya dizilerinde yer almış büyük usta oyuncular dizide yer alacak arkadaşlar. Yeraltı dizisinin temasını hep beraber biliyoruz. Yeraltı örgütlenmeleri, devlet içindeki güç savaşları, mafya, istihbarat, siyaset üçgeni, görünmeyen adamlar ve kirli ittifaklar. Bu konu üzerine durulacak. Yani klasik bir aksiyon dizisi değil, bol mesajlı, bol sembollü, izleyicinin sahne sahne analiz yapacağı bir iş geliyor olabilir. Necati Şaşmaz geri dönüyor mu? Asıl bomba bu kısma geliyoruz. Evet, kulislerde en çok konuşulan konu şu. Necati Şaşmaz bomba bir projeyle geri mi geliyor? Evet, bu proje iddialarına göre Kurtlar Vadisi iki bin yirmi altı projesi yeniden başlayacak dostlar. Bu projede Necati Şaşmaz senaryo tarafında Bahadır Özdener'le birlikte yer almış olacak. Bu detay çok önemli çünkü Bahadır Özdener Kurtlar Vadisi'nin en güçlü senaryo dönemlerinde imzası olan isimlerden birisi Raci Şaşmaz'la beraber. Raci Şaşmaz ve Necati Şaşmaz barışmıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu biz bir seneden beri insanlara duyurmaya çalışıyoruz. Yani bu proje sadece nostalji olsun diye değil, yapılmış bir proje değil, gerçekten güçlü bir proje olarak ekranlara geri dönüyor arkadaşlar. Bildiğiniz tüm Kurtlar Vadisi sahnelerini, Kurtlar Vadisi bölümlerini unutun, bomba bir proje geliyor. Kurtlar Vadisi iki bin yirmi altıda neler biliyoruz? Kulis bilgilerine göre proje iki bin yirmi altıda başlayacak. Dizi formatında planlanıyor. Büyük bir ihtimalle dijital bir platform için hazırlanıyor.
Hiçbir kanalda şu anda anlaşma sağlanmadı. Fakat dijital platformlar bu projeyi kendi platformlarında yayınlamak istiyor. Ama altını çizelim. Eğer Netflix olmazsa yüksek ihtimalle başka bir dijital platformla ya da güçlü bir televizyon kanalıyla anlaşılabilir. Yani Netflix şu anda istiyor. Fakat misal veriyorum, Star T V dedi ki ben yayınlamak istiyorum. İşte ederi de bu kadar, misal veriyorum. Star T V'de yayınladı. Ama şu anda hiçbir kanal yakın durmuyor. Ama dijital platformlar son derece yakın bu konuda. Oyuncu kadrosu iddialarıyla başlayalım arkadaşlar. En merak edilen kısım bu. Erkan Kolçak Köstendil dizimizde yer alma ihtimali yüzde altmış şeklinde var. Bildiğiniz gibi Kurtlar Vadisi'nde Erkan Kolçak Köstendil arkadaşlar orada galerici çırağını oynamıştı. Erkan Kolçak Köstendil de Polat'ın ekibinden bir adam olacak. Bilginiz olsun. İkinci bir isim Yunus Emre Yıldırımer. Bildiğiniz gibi Eşkıya dizisinde bir ivme yakalamıştı. Yunus Emre Yıldırımer de Kurtlar Vadisi iki bin yirmi altı projesinde olacak isimlerden birisi olarak konuşuluyor. Kenan Çoban detayı Abdülhey Çoban. Burada bir kritik bir iddia var arkadaşlar. Kenan Çoban'ın canlandırdığı karakter senaryo gereği ölü olarak gösteriliyor. Ama kulislerde konuşulan konu aslında ölmedi. Dizinin ilerleyen bölümlerinde ikinci adam olarak geri dönebilir. Yani bir bomba patladı, bir kayboldu evresi var. Sonrasında tekrardan bulunmuş olacak Abdülhey karakteri. Erhan Ufak dizide yer almayacak arkadaşlar. Şu an ama belirsiz. yüzde elli yüzde elli. Cahit karakteri ise tamamen dizimizde yer almayan oyunculardan birisi olmuş olacak. Gürkan Uygun Memati karakteri dizimizde yer almayacak arkadaşlar. Memati karakteri yok. Projeler neden bu kadar çok büyük? Kurtlar Vadisi yıllar geçse de konuşuluyor. Necati Şaşmaz'ın uzun süredir sessizliği. Dijital platformlar artık daha özgür senaryo demek. Sansürsüz daha sert bir anlatım mümkün. Dijital platformlar bildiğiniz gibi T V gibi olmadığından dolayı daha özgür senaryo demek ve daha sert sahneler demek arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar Yeraltı dizisi sert ve karanlık bir yapım olarak geliyor. Kurtlar Vadisi evreninden birçok oyuncu bu dizide yer alabilir. Necati Şaşmaz, Bahadır Özdener birlikteliğiyle büyük sinyaller veriliyor. Kurtlar Vadisi iki bin yirmi altı projesi dijital platform odaklı. Netflix ihtimali yüksek. Kenan Çoban sürpriz bir dönüş yapabilir. Ama bunları unutmayın arkadaşlar. Resmi bir açıklama geldiği zaman her şey gerçekleşmiş, daha çok netleşmiş olacak. Sizler de Kurtlar Vadisi iki bin yirmi altı projesini bekliyorsanız videomuza like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarınızı belli edebilirsiniz. Şimdiden herkese selamünaleyküm diyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın.